Merhaba arkadaşlar. Fix Borsa kanalından herkese kolay gelsin. Yasal uyarı yapalım. Al sat yat tut tavsiyesi yoktur. Hissemize dönelim. Artemis hissesi var. Şimdi Artemis'in burada haftalık grafiği bu. Şimdi haftalık grafiğini incelediğimiz zaman şuradan gelen bir trendimiz vardı. Nereden? Buradan gelen bir trend vardı. Bu trendi kırdığından dolayı bu trend de şu, şunu da yapalım şöyle. Burası bir boğa e, simetrik üçgen formasyonu yapmıştı buradan. Sonra hedefi kadar, yani hedef demeyeyim de e, formasyonun gitme, gitmesi yere kadar ne yapıyor burada? Gidiyor. Sonra ondan sonra e, tam o formasyonun olduğu yerde tekrar bir düzeltme yoluna gidiyor. Hemen hemen bir aydan beri otuz sekiz on sekizi geçemiyor. Yani otuz sekiz on sekizi geçememesi nedeni burada güçlü bir direnç olduğundan dolayı. Sonraki güçlü direnç neresi oraya geçtiği zaman kırk beş altmış altı. Bunun gra- günlük grafiğine bakalım. Hisse şu an haftalık olarak bu arada boğa bölgesinde. Boğa bölgesinde olması demek hissede yani olumlu işarettir. Ee, ama yine de her zaman temkinli olmakta fayda vardır. Ee, takipçilerim bilir, boğada genelde hisseler daha agresif hareket yapma eğilimine girer. Ama günlük grafiğine baktığımız zaman bakın. Günlük grafiğine baktığımız zaman hisse ayı bölgesinde. Ayı bölgesinin en büyük direnç noktası neresi? Kırmızıyla belirtilmiş otuz sekiz seksen. Yani burayı kırarsa şu diğer kırk yirmi sekiz ve kırk iki altmış sekize test etme yoluna gidebilir. Şu ve şu diğerine. Peki boğada değil de ayıda olduğundan dolayı hisse e, ayı bölgesinde yavaş hareket eder. Hacmi düşüktür. Dirençler kırma noktasında isteksizdir. Mal toplama bölgesinde olur genelde. Yani elinizdeki malı almaya çalışırlar. Mantık budur. Tabi ayı bölgesine ve boğa bölgesine geçtiğini kimse fark ettirmeden yaparlar. Bezme politikası, politikası izleyerekten insanlar elinden mallarını alırlar. Boğa bölgesindedir. otuz sekiz sekseni kırdığı zaman e, biraz daha e, rahatlayacaktır hisse. Şu an çok olumsuz bir yan yoktur. Yani şuradan gelen bir trend vardır. Şuradaki bir trendi kırmazsa yükseliş trendine artık girmiş diyebiliriz. Haftalık grafiğe tekrar geri döneyim. Şimdi haftalık grafiğe tekrar geri döndüğüm zaman şuraya da dikkat edelim arkadaşlar. Bakın önemli bir yer. Şuradan gelen bir trend vardır. Buradan gelen trend. Şunu bir an bir sileyim.
Şuna bir sileyim daha iyi görün buradan diye. Şurası da bir, bir, iki, üç, dört, beş. Evet. E, boğa formasyonu, ayı boğa formasyonu var burada. Ayı boğa formasyonu ne diye? Ayı, e, pardon, bo, evet şuradan gelen böyle bir hareket yapıyor. Şu trendi kırarsa artık bunun yüksekliği kadar yukarı gitme potansiyeline sahiptir. E, güç, güçlü dirençler burada otuz sekiz on sekizdir. Yani genel itibariyle hissenin çok kötü bir yanı yoktur. Hissede her şey olumlu görünüyor. Tabii şu tepede nemalanan arkadaşlarımız muhakkak olmuştur. elli yedi elli sekiz civarında. Onlar için biraz bekleme safhası çok olmuştur ama e, şu şurayı görüp de alan arkadaşlar vardı. Mesela yirmi beşten nemalanan arkadaşlar için şu an hisse her şey normal görünüyor. Çok olağanüstü bir e, test bir durumda yoktur yani. Diyeceklerim bu kadar. Kendinize iyi bakın. Kanala abone olmayı unutmayın. Allah'a emanet olun.